Emeklinin aylığındaki artışı özel sektöre yıkıyorlar sürekli. Hatta daha fazla asgari daha fazla artış yapıp emekliye daha az artış yapıp aradaki fark da beklentiden daha fazla kasada para kalmasını sağlıyor. Ama bu izlediği politikalar hükümeti çok daha zor duruma sokacak. Çünkü siz bu kadar seyyanen artış yapmadınız. Temmuz Temmuz diyeceksiniz. Temmuz ayı geldiğinde alın sizlere bir %30 veriyorum, %35 veriyorum. İşte en düşük emekli aylığını 12 mi yaptım? 12.500 yaptım. Hadi %50 arttırdım, 15.000 lira yaptım ya da %30, 13.000 lira yaptım.
22 yıllık maskeli balonun sahte yüzleri. Kapıların önünde ayrıdır ama ardında hep aynıdır yerleri. Milletin hakkını yerken hiç doymaz gözleri. Beslerler hep yalan sözleri. Kendilerinden başka yoktur dertleri. Söz konusu koltuklarıysa herkesle uzlaşır elleri. Hep kendilerine mecbur zannederler sizleri. Ama artık mecbur değilsiniz. Türk milletini seçeneksizliğe mahkum eden bu maskeli baloyu bitirmek için 31 Mart'ta sandıklara davetlisiniz.
Bunları hiç kimse kabul etmez. Bu sefer de diyorum ya, daha yüksek sesle erken seçim, erken seçim, erken seçim talepleri artacak.
Etmez. Evet. Bunu da aslında dile getirecek olan, bence ilk önce dile getirecek olan liderlerden bir tanesi de Meral Akşener olacak gibi gözüküyor. Seçim süreci boyunca gerçekten de emekliyi hiçbir noktada yalnız bırakmadığı gibi sürekli gündeme getirdi. Gündemde tuttu. Hala 48 saat kala Meral Akşener yine emeklilerle ilgili Erdoğan'a baskısını sürdürüyor. Şimdi bir klibi var Meral Akşener'in seçim süreciyle ilgili. Onu bir izleyelim mi beraber Özgür Bey?
Tabii ki.
Bayram öncesi verilecek ikramiye.
7.000 lira yap. 11.000 lira seyyanen zam vereceksin. En düşük emekli maaşını da asgari ücret kadar yapacaksın ki emekliler hayatta kalsın. Bunu ben söylediğim zaman diyor ki bütçeden haberi yok, emeklilere para istiyor. 10.000 lira emekli maaşı alan bir aile aç, aç, aç geçinmesi mümkün değil. Yandaşlarınızın vergilerini silerken para var, Suriyelilere para var, Afganlılara para buluyorsunuz. Emekliye gelince mi yok? Eğer refaha kavuşamıyorsa cezalandırmalıdır. Ceza kesin ceza.
Biz Türk vatandaşı değil miyiz? Biz ikinci sınıf vatandaşı nasıl oluyoruz?
Zengin yiyor, fakir yemiyor. Neden benim çocuğum et yemesin, köfte yemesin? Çünkü yok.
70 yaşındayım, emekliyim, geçinemiyorum. Lütfen bir çare, bir çare.
30 lira bir kıvırcık. Nasıl yiyeyim ben?
Ekonominin esası emekli. İnsanımız aç ve aç. Ve size söz veriyorum. Tutun elimi görün bakın nasıl söke söke bu iş yapılırmış, yaptırılır. Vereceksin. Ya yapacaksın, ya yapacaksın.
Ses kapalı Şebnem Hanım.
Meral Akşener seçim süreci boyunca Erdoğan'a baskısını sürdürdü. Seçimden sonra da büyük bir ihtimalle bu baskıyı sürdürecek. İşte elimi güçlendirin, bana destek verin, ben diyor en iyi muhalefeti ben yaparım. O da Meral Akşener'in tabii ki iddiası. Ama hakikaten de emekliye çok sahip çıktığını göz ardı edemeyiz. Zaten bana kalırsa Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da bu kadar böyle ısrarla biraz önce dediniz ya, emekliyle ilgili açıklama yapmak zorunda kalıyor Cumhurbaşkanı. Hiçbir açıklama yapmıyor aslında. İşte promosyon diyor, Temmuz diyor, o diyor, bu diyor. Bir şey demiyor ama bir şey demek durumunda kalıyor. Bana kalırsa bu baskıların da çok önemli bir etkisi var diye düşünüyorum Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamaları yapmak zorunda kalmasında.
Yani şu anda bütün muhalefet elinden geleni yaptı. Durumu ortaya koydu. Hükümet de diyor ki biz yapamayacaklarımızı söylemiyoruz diyor. Biz size açık açık söylüyoruz diyor. Yapamayacağız diyor. Bakın emekli aylıklarına artış yapamayacağız. Bunu da söylüyoruz. Ama bu kadar açık söylemeyi tabii herkes yapamaz siyasette. Bu nedenle de açık açık söylüyorum, zam yok. Ama bunun karşılığında bakalım oy olacak mı? Emeklilerden oy gelecek mi? Oy alabilecekler mi? Yani şu anda hükümet geldiği dönemi, bakın geldiğinde DSP, MHP, ANAP koalisyon hükümeti vardı değil mi?
Evet.
O hükümet %47 ile faizleri AK Parti'ye devretti.
Hı hı.
%47 faizler düşüyordu izledikleri programla. Faizler %47'ye kadar düşmüştü. Yani seçim olmasaydı belki %30'lara, %25'lere de düşecekti. Hızlı bir şekilde düşerken AK Parti'ye seçim yapıldı, erken seçim ve %47 ile anahtarını, hükümetin anahtarını teslim ettiler. Şu anda %50.
<chuckles> Aradan
Yani geldiği günden sonra AK Parti hiçbir şey yapmadı mı? Tabii ki yaptı. Yaptıkları için de çok teşekkür ederiz. Yapmadı. Yanlışları var mı? Bence yanlışları doğrularından daha fazla. Yanlışları daha fazla olduğu için iyiye gitmesi gerekirken haydi geriye doğru gittik. Kendileri hükümeti ekonomik krizde, bakın krizde teslim aldıkları dönemden daha kötü duruma getirdiler şu anda.
Evet. Evet ve hani diyorum ya, seçimden sonrası için de kaygı verici yani uzmanların görüşü.
O dönemde şöyle bir şey vardı. Bakın o dönemde DSP, MHP, ANAP koalisyon hükümeti, işte muhalefetteki partiler falan çok böyle artık halk onlardan bıktı. Siyasetçilerden bıktı. O dönemde bir anda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yanındaki arkadaşlarıyla işçinin yanındayız, emekçinin yanındayız, sizin yanınızdayız, halktan yanayız. İşte bu kadar yüksek faizi tefecilere yedirmeyeceğiz, ödemeyeceğiz gibi farklı söylemlerle diğer siyasilere halk çok kızdığı için AK Parti'yi getirdi. Ama gelinen noktada AK Parti'de o diğer siyasilerden bir farkının olmadığını gösterdi özellikle son hamleleriyle.
Evet.
Aynı tas, aynı hamam. Her şey aynı.
Evet.
Gelinen noktada çok fazla Türkiye'de de bir şey değişmemiş. Kısır döngü aynı. Başladığımız yere geri döndük.
Evet. Başladığımız yere geri döndük. Bundan sonra da seçimden sonra da belki başladığımız yerden de daha geriye düşeceğiz. Ben şeyi hatırlıyorum. Yani evet, bu Tansu Çiller zamanında hatırlıyor musunuz Özgür Bey? Devalüasyon yaşamıştık. Yine büyük bir işte kriz vardı. Herkes panik halinde. İşte döviz yine altın almaya çalışıyordu. Saklama, yastık altı yapmaya çalışıyordu.
Ama o farklıydı. Farklıydı.
Korkuydu.
O zaman
Hani ama böyle değildik ya Özgür. Nasıl?
sabit kur rejimi uyguluyorduk. Sabit kur
22 yıllık maskeli balonun sahte yüzleri. Kapıların önünde ayrıdır ama ardında hep aynıdır yerleri. Milletin hakkını yerken hiç doymaz gözleri. Beslerler hep yalan sözleri. Kendilerinden başka yoktur dertleri. Söz konusu koltuklarıysa herkesle uzlaşır elleri. Hep kendilerine mecbur zannederler sizleri. Ama artık mecbur değilsiniz. Türk milletini seçeneksizliğe mahkum eden bu maskeli baloyu bitirmek için 31 Mart'ta sandıklara davetlisiniz.
kuru devlet belirliyordu. Sabit kur rejimi belirlendiği için bir anda sabit kuru bıraktılar ve dolar uçtu gitti. Şu anda serbest piyasada sabit kur rejimi yok. Piyasa kendi değerini kendi bulacağı bir sistem var ama o da yok aslında. Bir taraftan o varmış gibi gözükürken hükümetin müdahaleleri var. Bu nedenle bir anda böyle dolar 30 lirayken Türkiye'de 60 lira olmaz. 30 iken 32 olur. Sonra 35 olur, 36 olur, 37 olur, 38 olur.
Yavaş yavaş.
Böyle Artarak ama bir bakarız bakın. Dolar 1 dolar 1 TL olacaktı. Şu anda 1 dolar 33 TL. Dolar 4 TL olsun dediğinde jöleli biri vardı ya ekonomide böyle AK Parti'ye AK Partili oldu.
He, şey. Evet, eski bankacı.
Yiğit Bulut. Yiğit Bulut ne demişti? Dolar 3 lira olsun gelin yüzüme tükürün demişti. Dolar 33 lira oldu.
Aynen öyle. Damat bakan da Berat Albayrak. O da mesela dolar 3 lira olacak ya.
Ya ekonomistler dolar 10 lira olacak diye dediler. Dolar 10 lira olacak diye adamları vatan haini ilan ettiler. Haklarında dava açıldı.
Yani aynen.
Mahkemeye çıktıkları gün dolar 10 liraya geçmişti.
Evet. Aynen öyle. Yani inanılır gibi değil ya. Çok trajikomik şeyler yaşıyoruz bu ülkede.
Ya söyleyerek bazı şeyleri ekonomide konuşarak çözüm üretemezsiniz.
Allah
Ekonomide uygulamalarınızla sonuç elde edersiniz. Uygulamalarınız da sizin yıllardır dünyada kabul görmüş iktisat teorileri var. Bu teorilerle hareket etmeniz gerekir ki iyi sonuçlar elde edebilin.
Evet.